Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Kitap okuyacağım. Ama önce biraz sandalyemi kaldırmalıyım. Hı? Olmuyor. Sandalyem yükselmiyor. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba kamyon. Kasana ne oldu böyle?
Merhaba Okan. Bugün bir sürü top taşımam gerekti. İşte geldim. Topları kutuya boşaltmalıyım. Daha fazla top getirmeliyim. Merhaba buldozer. Bana biraz daha top yükle. Tamam, gel. Teşekkürler. Bir şey değil.
İş bitti. Ah, kasamı indirmeyi unutmuşum. Çalışmıyor. Eyvah, kırıldı. Hemen bir tamirciye gitmeliyim.
Hmm, anlaşıldı. Benim bir tornavidaya ihtiyacım var. Hmm, nerede bu?
Ah, biri beni mi çağırdı?
Tornavida, bana yardımcı ol. İşe yaramadı. Bir çekice ihtiyacım var.
Beni al.
Hı, tamam. Hadi başlayalım.
Au! Biraz dikkat et.
Şimdi test edelim. Ah! İşe yaradı. Kasanın kaldıracını yağlamalıyım. Bu işimi görür. Şimdi burayı biraz yağlayalım. Şimdi de burayı. Yeni gibi oldu.
Kamyon, kasandan kayabilir miyiz? Tamam, olur. Hoppa. Oo! Sıra bende.
Bu çok eğlenceli.
<laughs> Kamyon, artık sapasağlamsın.
Benzin almayı unutmayın. Çok iyi olur. İyi yolculuklar. Teşekkürler.
Artık gidebilirsin kamyon. Bundan sonra çok daha dikkatli olmalısın.
Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kal kamyon. Sanırım sandalyemin neden çalışmadığını anladım. Kaldırma mekanizmasını tamir etmeliyim. Güle güle.
Ah, duramıyorum. Ah! Eyvah, kırıldı.
Mandaline bayılıyorum. Hmm. Mandalin çok lezzetli ve çok faydalı bir meyve. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba kamyon. Merhaba çekici. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Ben kamyonla meyveleri çiftliğe götürüyordum.
Kırmızı ışıkta durmalıyım. Merhaba kamyon, nereye böyle? Merhaba çöp arabası, çiftliğe elma götürüyorum. Aa, ben de oraya gidiyorum. Bakalım kim daha önce varacak? Hadi. Başla. Seni geçeceğim. Hayır, ben geçeceğim. İşte çiftlik orada. Son bir gayret. Ha, duramıyorum. Ah! Hmm. Kamyon, yardım edin, imdat! Ben sana yardım ederim kamyon. İyi misin kamyon? Frenlerim, frenlerim tutmuyor. Eyvah, kırıldı. Seni tamirciye götüreceğim. Ben de elmalarını toplarım.
Teşekkürler çekici. Gerisini ben hallederim. Bakalım neyin varmış. Kamyonun kasası sağlam. Burada da bir sorun yok. Şoför bey, siz biraz bekleyin. Ben de kamyona iyice bir bakayım. Arka tekerler sağlam. Bir ses duyuyorum. Gıcırdıyor. Fren balatalarında sorun var. Hmm. Acaba fenerim nerede?
Hadi bakalım. Aha. Fren balatalarını değiştirmeliyim.
Sen bunu yapabilir misin Okan?
Heh, elbette yapabilirim. Neredesin anahtar?
Buradayım.
Şurayı biraz gevşetelim. Şimdi de burayı.
İşte, işte. Eski balatayı çıkardım.
Aferin. Şimdi de yenisini takmalıyız. Hmm. Bunu da buraya.
Ben yardım ederim. Eh, eh, ah, hıt, ah.
İşte hazır.
Hemen kontrol ediyorum. Frenler çalışıyor. Hey. Ho! Gelin de biraz yakıt alın. Memnuniyetle. İyi yolculuklar. Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.
Bir şey değil kamyon. Bir daha geldi de meyve getirmeyi unutma. Güle güle. <laughs>
Bana da. Bana da.
Sen de meyve yemeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Hoşça kal.
Bütün elmaları topladım kamyon. Teşekkürler çöp arabası. Bu elmalar hayvanlar için.
Hmm.
Süt için teşekkürler. Hoşça kal.